Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar ben buraya bir tane şehir yaptım. Birazcık. Şuraya da at yeri yaptım. Türk bayrağımızı yaptım. Buraya da askerlik yaptım kocaman. Burada benim evim arkadaşlar. Nasıl, güzel mi? Evet. Güzeldir belki. Ama elimden geleni yaptım. Arkadaşlar videoyu durdurun. Bir dakika yani. Videoyu durdurdunuz mu? Tamam. Eğer videoyu durdurup videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, zil butonuna kesinlikle basmayı unutmuyorsunuz. Lütfen. Bak 10 milyar gelirse, 10 milyar gelirse size bir tane kocaman kalp atacağım. Bir de bir tane hediyem olacak. Hediyem iPhone telefonumu vereceğim arkadaşlar. 6 tane hediye. Videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Kesinlikle unutmuyorsunuz. Evet. Arkadaşlar askerlik yaptım buraya. Helikopter yaptım bir tane. Böyle bir şey. Askerlikten buraya tamamlayacağım. Arkadaşlar buraya benim evim. Bura bina. Burada çalışan askerlerimiz var. Orada bizim tarlamız. Evet, bugün sizden ne yapacağız? Biz şey yapacağız arkadaşlar, şunları siz zaten otopark yapmayacağız bugün. Sizde şey yapacağız da. Onun ismi neydi? Dur. Tamam. Bugün garaj yapacağız arkadaşlar. Garaj, araba garajı ve tamirci. Tamirci yapacağız. Bilmiyorum ama yanlış söyledim ama yine de garaj değil, tamirci yapacağız. Tamirciyi nereye yapsak? Şurada boş yer bir yer olsun şuraya. Oğlum çok da şey oğlum lan, çiçekler var ya. Bakayım. Burada. Şöyle biraz. Arkadaşlar reklamı hemen atlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi şöyle dan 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 dan. Yani tarlamızın orada olacak. Evet. Şöyle. Tamam şöyle. Videom ya. Tamam.
Şöyle. Kaplayalım ya. Biraz sesini açayım Minecraft'ın. Ev sahipleri. Arkadaşlar kendi karakterimi göstereyim size. Yani dur şuradan. Şöyle göstereyim karakterimi. Evet arkadaşlar, asker kıyafeti yaptım kendime. Evet. Gene. Böyle. Evet, başka? Şöyle yapalım şöyle. Şöyle. Arkadaşlar bu 20 videomuzdan biter yani. Bilmiyorum kaçta bitirelim. Siz yorumlara yazın. Evet, tamam. Şimdi biz bunları şey yapalım şimdi. Evet. Garaj için no. TAMİRCİ için ne lazım? TAMİRCİ için şu lazım. Kitaplık lazım. Şu var lazım, şu lazım. Sonra şu lazım. Nedir lan onun ismi? Bakalım. Neredeydi? Heh, kitaplık. Kitaplığımızı alalım şuradan. Ve araba yünlerimizi alalım. Yani şey alalım bir de. Şunumuzu alalım. Başka galiba yok. Canım lazım bir de. Tamam. Evet. Garajımız biraz büyük olabilir arkadaşlar. Şurada mı? Ya da şuradan olsun ya. Bir. Biraz büyük olsun. Yani buraya mı yapmasak mı? Aynen arkadaşlar, biz buraya yapmayalım ya. Buraya yapmayalım, gidelim şey yapalım. Arkadaşlar tabii ki de Game Mode'dan yapacağım. Özür dilerim arkadaşlar. Siz de Game Mode'suzdan arkadaşlar bütün de maden videosu çekeceğiz. Şöyle biraz daha kocaman olması lazım. Şu ağacı kıralım. Sen kıralım. Gereksiz bir şey. Biz burada otopark diyorum ya. Şey TAMİRCİ yapacağız. Buraya ağaç dikmişler, ne olsun. Şunu da kapat. Tamam.
Şunu da at. Evet. Dur. Aman. Yanlış oldu. Tamam. Şimdi. Boya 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 boya. Kaç olsun? 12 olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tamam. 12 olsun. Tamam. Şuraya kıralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 12. 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 12, 2, 13. 13 olsun ya. Karıştırıyorum ben ya. Uf. Kır. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Hadi. Koy. Hadi bakalım. Tam daha. Şöyle girişimiz olsun arkadaşlar. Otopark. Ay otopark. Tamam. Şöyle arabalarımız girsin şekilde. Şöyle camlarımızı yaparım arkadaşlar. Gözüksün içeri. 1, 2, 3. Şimdi. Tamam. Şöyle şöyle hızlı yaparım arkadaşlar. Bu video biraz yavaş olabilir, hızlı da olabilir. Şöyle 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 tamam. Orada ne diyor lan? Ha tamam. Ben oraya bombaladım. Oraya şey yapacaktım, bombaladım ben orayı. TNT ile patlattım yani. Onun gelişiyle. Şimdi demiştim. Diğer videolardaki biliyorsunuz atmamışım. Yani şunu kıralım ya. Kamyon da gelebilir şöyle. Şöyle. Güzel olmadı mı ya kafamız? Vallahi güzel oldu. Tamam. Şu öndeki şeyler olsun. Ya da cam yapmasaydım. Aynen ha, yapak. Ne olacak? Şuraya cam yapmayacağız. Tek buraya demir. Şey yapacağız böyle böyle böyle. Tamam. Böyle.
Boya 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 boya. Boya. Heh, tamam. Boya. Boya. Biraz getir boya, tamam. Buraya da kapatalım. Arkadaşlar bu oyunun ismini biliyorsunuz yani Minecraft yazın. Renkli şeyler çıkıyor. Ona basın. Böyle çıkıyor bazenleri, ismini okuyun. Aslında sizde de oynayabiliriz. Aynısında bununla oynanmıyor da. Yine ben bunu sorunu çözeyim. Sizde de oynarız. Tamam. Ay, pardon. Tamam. Evet. Buraya T yazsak belli olur mu? Dur, siyahla. Kırmızıyla T. TAMİRCİ. Vay. Belli olur ya. TAMİRCİ. Tamam. Arkadaşlar küremiz nerede? Evet. Şöyle. Kız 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 kız. Ay Allah, kazamıyoruz. Kız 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 kız. Kız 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 kız. Harekete hemen. Ay pardon. Yok koy. Ne? Tamam, kazıyor. Şöyle. Böyle. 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 Hemen niye böyle rasizm ya? Oralara ne koyuyorsun? Bak yine oldu. Neyse ben bu kapıyı kapatıp geliyorum. Geldim. Arkadaşlar siz de mi video çekiyorsunuz? Sizinkini de takip edeyim. Bazı isimlerinizi böyle fotoğrafını çıkabilir.
Arkadaşlar siz tablette hiç kavga ediyor musunuz? Sordum size. Arkadaşlar telefonla tablet PUBG oynuyor musunuz hiç? Tablette PUBG. Ben oynuyorum. Hem de şanssızca. İki tane PUBG yükledim. Birisi şeysiz, modsuz, birisi de modlu. Çok güzel. Kazdık şöyle. Şuna koyalım. Evet arkadaşlar geldim. Çatısını da yapamadık ya. Lütfen tamamlayalım. Şöyle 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 şöyle. Tamam böyle. Boya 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 boya. Boya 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 boya. Boya. Tamam. Evet. Tamam. Çatısını yapalım. Çatısı çok zor. Kenara meşale koyalım. Şöyle. Böyle. Şöyle yapalım. Şöyle. Bakalım. Evet. Tamircimiz hazır. İçine biraz meşale koyalım. Meşalemiz nerede? Meşale. Nerede? Orada. Biraz koyalım.
Şöyle aç. Şöyle komple. Tamam. Evet. TAMİRCİ de böyle olur arkadaşlar. Yani şöyle. Taşıma şey. Arabalara alıyor şu üstten tamir etme şeyi. Şöyle. Ben de istemem ama neyse yine de güzel oldu. Tamam. Böyle etrafa şöyle. Şöyle kitaplıklar. Şöyle şey. Sonra şuraya masa yapayım. Şöyle. Şöyle oturma yeri. Tamam. Böyle. Şöyle de oturma yeri. Tamam. Tamam. Bu kadar. Evet. Buraya da araba yerleri koyalım. Araba yapalım buraya. Yani tamirciler. Araba gelmiş buraya. Buraya koymuşlar. Buraya da şundan yapalım. Artık lazım değil. Şöyle. Tablo koyalım şuraya. Tamam. Şöyle de koy. Oha. <laughs> Tamam. Evet. Şuraya da koyduklar. Tamam. Tamam. Şimdi nerede ya? Zoba. Ay zoba diyorum şurada ya. Ağzıma zoba geldi ağzıma. Evet, kesinlikle sandık var. Şuraya da sandık. Şuraya. Bakalım güzel olmuş mu? Bence güzel oldu ya. Bence de. Değil mi la? Allah. Bakayım arkadaşlar. Burada ne eksik kaldı? Yorumlara yazın yani. Ne eksik kaldı ne? Tabii ya. Şey ya. Onun ismi neydi? Köylünün altına TAMİRCİ. Köylünün altına alalım şuradan.
Şunu da bana. Böyle olsun şurada. Tamam. Şunu kır. Şöyle üstünü. Bunun üstünü şöyle alçak mı yapsak? He tamam boy. Üstünü alçak yapalım. Şöyle şöyle. Tamam. Tamam. Şimdi ben yukarıya gideyim. Şöyle. Tamam, buradaydı. Şuraya kıralım. Tamam. Ay. Bu olmaz. Öldür şunu. Öl lan. Öldü. Şunu koyalım. Küçük öldür. Tamam, bu olur. Ay. Yine şey koydum ya. Tamam. Tamam. Biraz şu yana alsak da. Niye yazalım biraz? Nerede bir? Kır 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 kır. Şunu kır. Şöyle yapayım ta. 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 Dur ya. Şuraya. Güzel oldu bu yerde. Tamir. Tamam. Tamirci diye oldu. Şunu yana alalım. Galiba yana alalım. Bu hep boya çıkıyor ya. Ben boya istemiyorum. Birazdan sonra çözeceğim. Niye boya çıkıyor diye anlamadım. Heh, şimdi oldu. Şurada şöyle yapalım, kapalı olsun. Tamam. Şöyle camdan koyalım.
Ne sakarım, ne sakarım. Evet arkadaşlar, oynam videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla video istiyorsanız lütfen videomuzu beğenin. Kanalımıza abone olun. Zil butonuna kesinlikle basmayı unutmuyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.